B D K'nın yeni bir açıklaması e, oldu. Bu da e, açıklamada işte e, ticaret yapanların belirli bir limitin altında olanların dolar bozdurarak, yani hani devletten kredi alırken faizsiz kredi alıyorlar ya, bunun önünü kestiler. Elinizde de, de e, döviz varsa gidin bozdurun, ona göre ithalat ihracat yapın. Tamam, buraya kadar her şey normaldi. Ama madem ki elimizde böyle bir alternatif vardı, bunun daha önceden niye e, yürürlüğe konmadı, niye daha önceden yürürlüğe geçilmedi? Tabii bunu e, bir vatandaş olarak yani şöyle baktığım zaman pazartesi günü e, asansör gibi fiyatlar ivil ivil çıkmaya başladı. Aynı zaman e, altında da, do-, dolarda da, euroda da e, bazı e, etkenlere rağmen fiyatların düştüğünü gördük. E, tabii bu düşüşler e, bize göre anormal. Niye anormal? E, çünkü yüksek fiyattan alan e, vatandaş veya altın veya döviz diyelim, alan vatandaşın suçu ne burada ki? Yani elimizde böyle bir alternatif varsa B D K'nın bunun daha önce neden yürürlüğe sokmadı da sonradan soktu? Bu da e, tabii ki kafamızda olan bir soru işareti. Ha, doların mesela düşmesinden rahatsızız, düşsün. Ama altındaki düşüş e, yatırım yapan e, küçük e, çapta, küçük ölçekte yatırım yapan insanların mesela e, altına karşı, se-, altın sektörüne karşı bir güvensizlik e, ortaya çıkarıyor. Yani dün aldı, almış olduğu bir milyar e, yedi yüz olan çeyrek bugün bir milyar altı yüz küsür lira. E, yani adam mutfak mes-, ma-, masrafından artırarak birikim yapmaya çalışıyor. E, şimdi biz her zaman diyoruz ki işte altın güvenli liman, e, güvenli liman diyoruz ama işte bu sefer karşı taraf bunun güvenli liman olmadığını anlıyor. E, ne oluyor? Bizim sektöre karşı biraz daha e, emtiyaya yaklaşmaya başlıyorlar. Tabii devlet politikası, saygımız sonsuz. E, büyüklerimiz böyle yapma, yapma, yapmak istiyor. Öyle yaparlar da ben e, şunu e, dile getirmek istiyorum. E, B D K'nın elinde böyle bir yetki varsa niye bunu daha önceden devreye sokmadı da şimdi soktu? Ben ona biraz e, tepkiliyim yani ona e, biraz e, şeyim. Ama yazık burada e, küçük e, esnaf e, olsun, büyük esnaf olsun aynı kefenin içerisinde. Yani bugün sattığını yarın yerine koyamıyor. E bu da yetmezmiş gibi işte e, bakış açısı altına, e, sektöre karşı, kuyumculuk sektörüne karşı bakış açısı değişiyor. Zaten e, biliyorsunuz üç ay e, bizim Haziran, Temmuz, Ağustos üç ay bir iş potansiyelimiz var. E, işte Haziran ayında e, çarşılarda kimse yok. Çünkü eski, eski, eskisi gibi kimse zaten bir şey alamıyor. E, yani kız, kızına veya oğluna düğün yapacak olanlar iki alyansla geçiştiriyorlar. Buna rağmen bir de bu fiyatların e, alabora olması, asansör gibi inip çıkması tabii piyasada olumlu karşılanmadı ama e, az önce söylediğimiz gibi devlet büyüklerimiz böyle uygun görmüştür, böyle yapıyor.
Saygı duyacağız. Etkiler tabii. Niye etkilemez? Şöyle etkiler. Yani bizim e, vatandaşa karşı yani her zaman söylediğimiz işte altın güvenli liman, altın alın, birikim yapın diyoruz. Ama altın bir günde yüz bin lira düşerse, otuz bin lira düşerse, elli bin lira düşerse o sektöre karşı alım gücü zayıflar. Yani vatandaşın bakış açısı değişir diye düşünüyorum. E, Bu düşüş burada kaldı. Yani nasıl kaldı diyeceğiz. Ee, yaklaşık e, dokuz yüz yetmiş dokuz yüz seksen civarında e, gidip gidip geliyor. Ama bu önümüzdeki e, günlerde bu gene tırmanışa geçer diye düşünüyorum. Çünkü dünya piyasalarına baktığımız zaman e, şu anda e, altının arz ve talep olduğu bir dönemdeyiz. Yaz mevsimi e, malumunuz işte e, turistlerin ülkemize e, bol geldiği bir mevsim. Yani bir üründe, bir mamulde arz ve talep olduğu müddetçe içerisinde o düşmez. Yani ben tahminime göre bayram önümüzdeki hafta bayramdan sonra yine yukarıya doğru tırmanışa geçer diye düşünüyorum.